Arefe günüydü, bayrama yakın, bayrama yakın. Açın kefeni de yüzüne bakın. Hasan ağam ölmüş le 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 ağaçlar yakın. Etme felek etme etme etme, daha yaşı genç. Şu körpe yavruyu kimler saracak? Etme felek etme etme, daha yaşı genç. Şu körpe yavruyu kimler saracak? Arabaya bindim, dönmüyor teker, dönmüyor teker. Anam Sıla'nın yolları çok uzun çöker. Askerlik değil mi anam, boynumu büker. Baba bayramınız mübarek olsun. Vapura da bindim, dalgalar döktü, dalgalar döktü. Attığım mektuplar anam, balıklar yuttu. Çok sevdiğim nazlı yarim beni unuttu. Baba bayramınız mübarek olsun. Baba.